Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine dağlardayız ve bugün güzel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz geçen haftalarda bir video paylaşmıştım ve demiştim ki doğada takipçimle bir gün geçireceğim. Yanımda öyle bir takipçim var ki, minik bir takipçim. Yağız. Yağız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Doğayı, dağları çok seviyorsun.
Hı hı.
Bugün seninle ne yapacağız? Ne yapmak istersin?
Daha iyi çıkacağız.
Hayvanları gözlemlemek ister misin?
Olur.
Kuşları, drone uçurmak ister misin?
Olur. Olur.
Fotoğraf çekmek ister misin?
Olur.
Hepsini yapacağız bugün.
Hı hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Şimdi bulunduğumuz yer biraz aşağı bölgedeyiz. Soğuksu Milli Parkı'nın içerisindeyiz. Aracımızı burada bırakacağız. Bir miktar yürüyeceğiz. Yürüdüğümüz yerde gölet var. Ee, biliyorsunuz yıllardır çalışma yaptığımız alanlar belli. Ve bu alanlarda mevsimlik oluşan göletler var. Kış mevsimi bitti ve şimdi göl oluştu. Yağız'ı da oraya götüreceğim. Orada angıtlar, kara leylekler, şanslıysak kurduğumuz fotokapanı da kontrol edeceğiz. Sence o fotokapandan ne çıkacak?
Hı. Ay çıkar yani.
Ayılar uyandı. Bence vaşak çıkacak.
Evet. Çıkar şimdi.
Şanslıysan bütün hayvanları göreceğiz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Milli Park'ın içerisine doğru geldik. Buradan biraz yürüyüşümüz var. Bu yürüyüş parkuru birçok doğa yürüyüşçüsünün, dağcılık yapanların, yaban hayatıyla uğraşanların tercih ettiği bir yol. Ve biz burada ayıları, kurtları sürekli gözlemliyoruz. Umarım şanslıdır. Ee, Yağız'la da bugün onları gözlemleyebiliriz. Yağız bak, sen Soğuksu'ya daha önce gelmiş miydin buraya hiç?
Geldim.
Buradan yürüdün mü?
Evet.
Bugün seninle nereye gideceğiz biliyor musun?
Nereye?
Cam terasa gideceğiz. Manzara noktası yazıyor orası. Cam terasını oradan etrafı bir dürbünle izleyelim.
Hı. Tamam.
Bakalım dürbünle sen akbabaları görebilecek misin? Onlara bakalım.
Tamam.
Tamam. Sonra fotokapanlarımıza gidelim.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada Yağız biraz utanıyor. Utanıyor musun?
Hı.
Normalde onun doğaya olan merakı, yaban hayatına olan merakı gerçekten çok güzel. Resmen aynı benim küçüklüğüm gibi doğaya, yaban hayatına öyle bir ilgi duyuyor ki. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bugün de onun bu ilgisi, merakı beraberinde şans getirecek. Kurduğumuz fotokapandan da büyük ihtimal güzel görüntüler alacağız. Çak.
Doğanay abi.
Efendim?
Oradaki siyah şey ne?
Şu, şu mu?
Evet.
O feromon tuzağı. Ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne?
Burada ormanda çam ağaçlarına zarar veren böcekleri yakalamaya yarıyor. O altındaki beyaz kapsülün içerisinde böcekler var.
Hı. Onunla böcekleri yakalıyorlar.
Böcekleri yakalıyorlar. O böcekler de ağaçlara zarar veremiyor.
Hı.
Şimdi biraz daha yürüyelim. Açıklığa geleceğiz. O açıklıkta hayvanları izleyelim.
Tamam.
Büyük ihtimal geyik görebiliriz belki.
Tamam.
Gel.
Burada yaşayan kuş türlerini biliyor musun sen? Bildiğin birkaç tane var mı?
Karakbaba.
Evet.
Akkayrak.
Akkuyruklu kartal.
Evet. Hmm, sonra kuş türü değil mi?
Evet. En sevdiğin kuş hangisi?
Karakbaba.
Bugün senin o en sevdiğin kuşu büyük ihtimal görebiliriz.
Hı.
Gölün yanına gelince sana makineyi vereceğim.
Hı hı.
Sen makineyle şeyleri çek, e, kuşları.
Hı.
Nasıl çekildiğini ben sana göstereyim.
Tamam.
Mesela kuşu gördük ya.
Hı hı.
Kuşu görür görmez şuradan bakıyorsun.
Hı hı.
Şu tuşu görüyor musun?
Evet.
Hafifçe bas bir. Heh. Önce hafifçe bas netle.
Hı hı.
Sonra da görüntüyü al.
Tamam.
Bir dene. Oradan bak. Bakayım. Çok güzel. Şimdi şu kilidi açacağız. Mesela çok uzakta hayvan. Çok uzakta ya hayvan.
Hı hı.
Şuradan şöyle yanaştıracaksın. Bir daha çek şimdi. Önce hafifçe bas, sonra birden bas. Gördün mü? Şimdi yukarıda angıt kuşu var. Angıt kuşunu sen biliyor musun?
Hı. Kitapta gördüm.
O kitabı sana hediye edeceğim zaten. Kitabı da göstereceğiz.
Hı hı.
Angıt kuşu o gölde yaşıyor.
O.
Bahar mevsimine girdiğimiz için onlar şimdi göç ettiler. Geldiler buraya.
Hı hı.
Yavruları var orada. Ve biz fotokapanı da oraya kurduk. Niye kurduk? Angıt kuşu çok güzel.
Hı. Gördüm pembeli.
Evet.
Böyle pembe gibi.
O yani turuncu gibi biraz.
Hı hı.
Peki niye biz oraya kurduk fotokapan? Angıt kuşunun yuvasının olduğu yere.
Görmek için.
Hem görmek için hem de o bölgede vaşak, tilki, kartallar da yaşıyor.
Hı.
Doğanın bir döngüsü var. O angıt kuşlarının yavrularını ne yapıyorlar? Vaşaklar.
Yiyorlar.
Evet, avlıyorlar. O yüzden onların av sahnelerini çekmek için fotokapanı oraya kurduk.
Tamam.
Şanslıysak göreceğiz.
Yakın mı göl?
Göle biraz yürüyeceğiz, yoruldun mu?
Yok.
Biraz daha yürüyelim.
Tamam.
Etrafı izledikten sonra göle geliriz. Gölde biraz gözlem yaparız.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Hadi gidelim gel. Ses duydun mu? Az önceki ses.
Hı hı.
Sence ne o?
Ağaç kakan.
Evet. Bizim ormanımızda iki çeşit ağaç kakan var. Orman alaca ağaç kakanı, bir de yeşil ağaç kakan.
Hı hı. Ben bir kere görmüştüm senin videonda.
Evet. O orman alaca ağaç kakanı.
Hı.
Dinleyelim bakalım ses gelecek. Duydun mu?
Hı hı.
Tam arkamızda.
Gidelim mi onu çekmeye? Yavaş yavaş gidelim. Gel. Bak. Eğer sürekli hareket edersek Yağız. Sürekli hareket edersek kendi sesimizden onun sesini duyamayız.
Ha, yuva.
Evet. Bak iyi gördün onu. Gidelim bakalım bir ona, gel. Çok da ses yapmamamız lazım. Ağaç kakan çok yakınımızda. Onu görüp Yağız'a fotoğrafını çektirebilirsek bu benim için en büyük mutluluk. Yağız. Oturalım bir ses dinleyelim. Bekle. Yakındaydı o, sesi gelmedi bir daha. Müziği duyuyor musun? Ne müziği?
Kuş.
Evet. Çok yakın. Yanaşalım biraz daha. Nerede bu ağaç kakan ya? Ötenler duydun mu? Onlar ne?
Unuttum adını da biliyordum.
Neye benziyor ötüşleri?
Bülbül gibi.
Bu ötenler değil. Arkadan geliyor ya kalk kalk diye.
Karga.
Evet, karganın büyüğü kuzgun. Kuzgunlar böyle dağlık kesimlerde yaşıyorlar.
Hmm.
Leşlerle besleniyorlar.
Domuz leşi gibi.
Evet, domuz leşi gibi. Bu ne? Kuk kuk. Adı üstünde. Ne kuşu?
Kuku kuşu.
Kukuk kuşu. Arkadaşlar ağaç kakanı bekliyoruz ama sesi var kendi yok. Orman çok sık olduğu için göremedik. Fakat şu doğanın sesi, bakın bir yandan kuzgunlar, bir yandan guguk kuşu, bir yandan bülbüller, ötücü kuşlar. Şurada saatlerce oturup doğayı izleyebilirim. Göremedim mi bir şey?
Gitti herhalde.
Gitti değil mi? Gel biz göle gidelim. Gölde daha çok.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Sen drone uçuracaksın. Uçurabilir misin?
Uçururum.
Uçurursun, uçurursun. Şimdi burada ben ne yapmıştım biliyor musun?
Ne yapmıştım?
Kışın drone'u uçurdum, akbabalarla yan yana uçtum.
Hmm. Bir şey yapmadılar mı?
Şimdi yok, hiçbir şey yapmadılar ama kartallar olursa kartallar saldırıyor. Akbabalar leşçil olduğu için pek bir saldırma eğiliminde değiller.
Kartallar direkt düşürüyor.
Kartallar direkt saldırıyor, düşürüyor.
Hı hı.
Şimdi o cam terasın ucuna gidelim. Korkmazsın değil mi? Orası bayağı uçurum çünkü.
Yok, korkmam.
Gel gidelim. Şöyle bakalım, ben de bakayım, belki bir şey görürüz. Dürbünle baktığın zaman böyle yamaçların dibinde şöyle şerit şerit izler var.
Evet.
Onlar doğal oluşmuyor. Hayvanlar sürekli oraları işlediği, oradan geçtiği için onlar patika.
Hmm. Yol haline geliyor.
Yol haline geliyor. Buna biz patika diyoruz.
Hı hı.
İşte dürbünle bakarken de o yol, yani patikalara bakıyoruz ki hayvanlar oralarda mı, geziyorlar mı, geçiyorlar mı?
Hı hı.
Yani dürbünle bakarken sen de oralara daha dikkatli bak.
Tamam.
Evet. Drone uçuralım mı artık? Hazır mısın?
Hazırım.
Bak uçurdum. Şimdi bir video çekelim mesela. Kendimizi çekelim mi?
Olur.
Bak bekle. Yanaştıralım kendimize. Bak şu tuşa bas kırmızıya. Tamam mı? Bastın mı? Şimdi sen şununla geriye bas, ben de yukarıya çıkayım. Hı. Ekip çalışması yapalım. Bak tam neredeyiz, gördün mü dağları?
Hı hı.
İşte buralar aslında yaban hayvanlarının evi.
Drone nerede?
Drone gitti. Getirelim yanımıza.
Tamam. Heh, gördüm.
Bak gördün mü? Çak. Drone'u da uçurdun. Şimdi bak gölün etrafında çok fazla hayvan var.
Hı hı.
Yani hayvanın çok olması etrafta da hayvan izlerine rastlayacağımız anlamına geliyor. Rastlayabileceğimiz anlamına geliyor.
Yani tamam.
Gözümüzü dört açalım.
Bak hatta burada ne var? Sana onu göstereyim. Bu ne?
Geyik şey değil mi?
Evet, nereden bildin?
İzledim video.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu bir dışkı. Geyik dışkısı. Beklemiyordum Yağız'ın bunu tahmin edebileceğini ama iyi bildi. Bu bir geyik dışkısı. Geyik dışkısı da yani iki üç günlük falan. Yani bunu görmek geyiklerin burada olduğunun bir belirtisi. Yani kurduğumuz fotokapanda belki geyik çıkabilir.
İnşallah.
İnşallah. Sabahtan beri ne arıyoruz biz sabahtan beri?
Ağaç kakan.
<laughs> Bak yuvası burada, gördün mü?
Gördüm.
Şimdi biz burada sesimiz var diye çıkmaz ama o mutlaka gelir buraya. Nasıl buldun ağaçkakanın yuvasını?
Çok güzel.
Arkadaşlar şu an göle yüz metre kaldı. Yürüyoruz. Çok heyecanlıyız. Yağız, heyecanlı mısın sen de?
Efendim? Çok heyecanlıyım.
İzleyenlere ne demek istersin?
Abone olun.
<laughs> Nasıl gidiyor keyifler?
Çok iyi.
Bak kuzgunlar ötüyor, duydun mu?
Hı hı.
Şimdi diğer su kuşlarını göreceğiz. Hadi gidelim.
Tamam.
Eğer bir kuşu görürsen ben iki poz çekeceğim. Sonra sana vereceğim. Sen çekeceksin. Canlar görüyor musun? Bak ne kuşu görüyor musun? Kafaları siyah değil mi? Siyahın eş anlamlısı ne? Kara. Yani başı kara. Çam ağacında geziyorlar bak. Çam baştan karası.
Adı
Adı çam baştan karası.
İyi.
Evet. Gel. Göle bakalım şimdi. Arkadaşlar burada fareler var. Yağız'a fareleri göstereceğim. Ve onlara et parçası atacağız. Al sen al.
Yağız geldik bak.
Efendim.
Fotokapanı gördün mü?
Gördüm.
El salla. Şimdi kontrol edelim. Sence ne çıktı? Yani şöyle söyleyeyim. İki gün oldu biz bunu kuralı.
Hı.
Bir şey gelmiş de olabilir, hiç gelmemiş de olabilir.
Bakalım.
Sence bir tahmin et. Bir şey çıkmış mıdır?
Angıt çıkmıştır.
Angıt. Bakalım ne çıkacak. Beraber göreceğiz. Kartı alalım önce. otuz sekiz tane video var Yağız. Bakalım ne göreceğiz. Bak köpek. Ne yapıyor sence? Farelere bakmış bak, farelere bakıyor, gördün mü?
Evet.
Arkasından ikinci köpek geliyor. Normalde yaban hayvanlarını göreceğimiz yerde biz köpekleri görüyoruz. Oo, geyik!
Hı?
Geyik!
Bakayım.
Yağız geyik!
Aa!
Oo! Böyle bir görüntü yok arkadaşlar. <laughs> Çok şanslısın çak.
Boynuzsuz. Boynuzsuz.
Boynuzsuz değil bak. Bu göstereyim. Boynuzları yeni çıkıyor daha.
Hı.
Bak niye biliyor musun? Geçen ay, daha doğrusu bahara girerken geyikler boynuzlarını düşürüyor.
Hı.
Mesela kocaman boynuzları var ya, her yıl onu düşürüyorlar.
Hı hı.
Sonra Eylül'e kadar büyüyerek o boynuzlar tekrar oluşuyor.
Çok güzel ya.
Gördün mü?
Hı hı.
Yağız bildi arkadaşlar. Yolda gelirken dışkısını gördük. Dedi ki bu geyik dışkısı. Geyik olabilir diye tahmin ettik. Sonra geldik fotokapana baktık. Zaten dışkıyla buranın arasında çok bir mesafe yok. Geyiği gördük. Çok güzel görüntü var ya. Ve bir şey daha söyleyeceğim.
Ne oldu?
Sana geyiğin saat kaçta burada olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Bugün ayın on yedisi.
Evet.
Saat şu an iki.
Hı hı.
Geyik sabah sekizde buradaymış. Bugün.
Bugün.
Evet. Bizden önce o varmıştı burada.
Hadi be.
Ya yakalayamadık.
Yakalayamadık.
Ama Yağız'ın şansı cidden, yani görüntü mükemmel. Doğamızda bu canlıların yaşadığını görmek, doğal döngünün devam ettiğini görmek bizi çok mutlu ediyor. Yani bakın, Yağız'la yolculuğa çıktık. Çıkar çıkmaz kuş sesleri zaten bizi büyüledi. Ondan sonra ağaç kakanı takip ettik. Ağaç kakanı geçtik. Kuzgunlar, diğer ötücü kuşlar. Hadi onları da geçtik. Geldik. Mola verdiğimiz yerde fareler önümüzden geçti. Değil mi?
Evet.
Nasıldı fareler?
İyi de küçük.
Güzeldi değil mi? Sonra göle geldik. Gölde angıt görmek istedik ama tabii şu anda yoklar. Çünkü kuluçkaya yatmış olabilir muhtemelen. Onlar yakın bir zamanda yavrularını çıkartacaklar ve buralar angıtlarla e, dolu olacak. Onu geçtik. Geldik buraya, fotokapanı kontrol ettik. Geyik. Yani bizden hemen önce buradan karşıya geçmiş. Yani o görüntüleri görmek, onları izlemek o kadar güzel ki. Bir de bunu Yağız'a göstermek, Yağız'a bu deneyimi yaşatmak. Neler hissediyorsun?
Mutluluk.
Ne kadar mutlusun?
Çok.
Daha önce geyik görmüş müydün?
Görmedim.
İnşallah ben sana o geyikleri canlı da göstereceğim.
Tamam.
Şimdi bu çalışmaların önemi ne biliyor musun?
Ne?
Mesela biz fotokapanla burada çektik ay- şeyi, geyiği.
Hı hı.
Saat kaçta gelmiş?
Sekiz.
sekizde gelmiş. Demek ki bu hayvan her gün sekizde buraya geliyor, buralarda dolanıyor.
Hmm.
Yani ilerleyen günlerde seninle birlikte sabah buraya sekizde veya sekizden önce gelirsek üstümüze böyle kamuflaj ağı örteriz.
Tamam. Belki.
Belki geyik önümüzden geçer.
Belki.
Değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Yağız, neredeyiz şu anda?
Efendim?
Bak burası neresi?
Su kuyusunun yanı.
Takip ediyorsun sen videolarda. Bu su kuyusunda biz neler yapmıştık?
Evet. Videolar çekmişsiniz.
Hangi hayvanları çekmiştik?
Ayı, domuz, kurt,
Evet. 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 Bir de senin böyle çok sevdiğin bir canlı vardı, bana söylemiştin.
karak baba.
O değil.
Ne?
İki tane oynuyordu falan suyun kenarında. Hatırlıyor musun? Bana sormuştun.
Hmm.
Sansarları.
Aha, sansar.
Hatırladın değil mi? Zıplaya zıplaya oynuyorlardı.
Evet.
Evet, şimdi her yaban hayvanının geldiği bir su kuyusundayız. Çünkü ilkbahar mevsimi olduğu için bütün hayvanlar bu suyun kenarında toplanıyorlar. Ve biz de her yıl ilkbahar ayında buraya fotokapan kuruyoruz. Elimizde bir tane fotokapan var. Bu fotokapanı Yağız'la birlikte buraya kuracağız. Fakat e, çok kötü bir şeyle karşılaştım az önce. Yağız, sana anlatmış mıydım?
Ayının sürtünme ağacı.
Ayının sürtünme ağacı var burada. Biz o ayının sürtünme ağacını su kenarına kurduğumuz fotokapanda çıkan görüntüden fark etmiştik. Bozayı gelip orada sürtünmüştü. Fakat bir yıl sonra yine şimdi bu bölgeye geldiğimizde karşılaştığımız manzara. Gelin şöyle bakın. Bu gördüğünüz ağaç boz ayıların haberleştikleri, çiftleşme zamanlarında buraya gelip sürtünerek koku bıraktıkları ağaçtı. Fakat
Devam.
kesilmemiş, yıkılmış. Bu ya rüzgardan ya da bir bozayıdan kaynaklı olabilir. Çünkü kesik kulağın gelip buna yaslandığını düşünürsek kesik kulak bunu kırar değil mi? <laughs> Öyle bir ihtimal olmuş olabilir arkadaşlar. Her neyse, biz su kuyumuzun başına fotokapanımızı kuralım. Yağız'la birlikte bu çalışmayı yapmış olalım. E, Yağız'ın şansına güveniyorum. Yani iki gün önce kurduğumuz fotokapandan geyik çıktı. Yağız'la kontrol ettiğimiz için. Şimdi bunu da Yağız'la kuracağımız için buradan bir sürü yaban hayvanı çıkacak diye düşünüyorum. Sence?
Bence çıkar.
Neler çıkar?
Ayı çıkar, geyik çıkar, vaşak çıkar.
Evet Yağız Bey, teşekkür ederiz.
Efendim?
Vahşi yaşamda, yaban hayatında bizlere eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim.
Senin gibi yeni nesil çok az. Çünkü doğaya ve yaban hayvanlarına ilgi duymuyorlar.
Hı hı.
Bu ilgin için teşekkür ederiz sana. Sana bu kitabı hediye etmek istiyorum.
Tamam.
Bak bugün kaç tür gördük biz? Kuzgun gördük, ağaç kakan gördük, ötücü kuşları çam baştan karasını gördük.
Hı hı.
Başka ne gördük?
Guguk kuşu.
Guguk kuşunun sesini duyduk. Onun dışında farklı bir sürü kuş çeşitlerinin sesini duyduk.
Hı hı.
Fotokapandan geyik gördük. Biz böyle bir kitap yaptık. Bu kitapta Kızılcahamam Soğuksu Milli Parkı'nda yaşayan yaban hayvanlarının hepsi var. Bak seninle çıktığımız cam terası, soğuk su.
Evet.
Burada mesela akkuyruklu kartal, sen bana söylemiştin.
Evet.
Alaca baykuş. Bak angıt kuşu, gördün mü?
Hı hı. Gördüm.
Arı kuşu.
Küçük akbaba gördün mü sen hiç Doğanay abi?
Evet, onun da var fotoğrafı. Bak tilki. Geyikleri görüyor musun?
Evet.
Bak bu kızıl geyiği Şevket abinle çektik.
Hı.
Evet. Yani onlarca, yüzlerce yaban hayvanı var. Şu anda oturduğumuz yerde, buranın etrafında.
Hı hı.
Bak görüyor musun kurdu?
Evet.
Bu kurdu az önce gittiğimiz yerde çektim. Bak yanında kendi koyduğumuz isimleri var. Buna güzel çirkin demişiz mesela.
Hı. Hı.
Altına da bütün bilgilerini yazmışız. Nerede yaşar? Nasıl beslenir bak. Leylek, baharın müjdecisi. Mavi baştan kara. Ufak maviş. Neymiş?
Ufak maviş.
Bak bugün gördük.
Becerikli marangoz.
Orman alaca ağaç kakanı. Neymiş bunun?
Becerikli marangoz.
Yabani tavşan.
Hızlı koşucu.
Koca kulakta diyebiliriz yani.
Hı hı.
Bunu okumanı istiyorum senden.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra ilerleyen videolarda yine seninle bir araya geldiğimizde ben sana soracağım bu kuş neydi diye.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hep böyle bir takipçimize video çekmek istemiştik. Çok yorum gelmiş. Yani sekiz yüz dokuz yüz tane yorum gelmiş. Ha, bir beraber gidelim, beraber çekelim bu videoyu diye. Yani bu bir seri haline gelecek. Ayda bir kere sizlerle bir araya gelmeyi düşünüyoruz. Yani Yağız'ın bu videosu olması beni çok mutlu etti. Çünkü onun yaşında hiç yaban hayatına çıkmak isteyen bir takipçimiz olmamıştı. Onunla da bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. Mutlu hissediyorum kendimi. Şu anda Soğuksu Milli Parkı'nın içerisindeyiz. Yürüyüş parkının ortasında. Ee, sizlere de buradan selam olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.